Evet, yeni bir satranç videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Çağdaş Şah Piyonu savunmalarından Najdorf varyantının ana devam yolundan bahsedeceğiz. Bundan önceki videolarda gösterdiğimiz üzere işte ABD7 hamlesinden 7. hamle dizisinde ABD7 hamlesini, Vezir C7 hamlesini, Vezir B6 hamlesini ki buna zehirli piyon varyantı deniyordu. B5 hamlesini, Polegayevski varyantını ve Fil E7 hamlesini olacağını söylemiştik. Yani 5 tane farklı olasılık olduğunu söylemiştik 7. hamle dizisinde. Bunlardan ana devam yolu olan fil E7'ye geldi. Yani sonuncu olasılığa geldi sıra. Şimdi burada hızlıca tabii ki <laughs> 7. hamleye kadar gelelim. E4 ile direkt başlayalım hızlıca. E4, C5, işte at F3, at F3, at F3, D6, yani şu olacak, yanlış oldu bu. D6, D4, C çarpı D4, at çarpı D4, at F6, at C3 ve A6, ardından da fil G5, E6 ve F4 hamlesinin ardından, evet, 7. hamleye geldik. 7. hamlede siyahın hamlesi fil E7 olursa, yani ana devam yolu. Bu doğal gelişim hamlesi Najdorf varyantı oynamanın en popüler yollarından biri. Siyah açmazdan kurtularak merkezdeki tehlikeden kaçmak için rok yapmaya hazırlanıyor. Hem açmazdan kurtuluyor görüldüğü üzere bu hamleyi yaparak, hem at açmazdan çıkarıyor vezir açmazından, hem de rok için şahın sağ, sol tarafını işte boşaltıyor. Şaha göre sol tarafını. Burada işte bu hamlenin ardından siyahın bu hamlesinin ardından beyaz vezir F3 oynuyor. Yani şu. Beyaz da rokun yolunu açıyor ama beyaz uzun rokun yolunu açıyor. Vezir C7 hamlesine karşılık veriyor siyah. Şah kanadına doğru açıyor vezirini. Beyaz oyuncuların H6, fil H4 ile G7, G5 hamlesini oynayarak kesin bir mücadele girişip Najdorf oynadıkları da görülmüştür. Yani bu hamle yerine işte bu hamle dizisi de olabilir yani. Bunu da söylemekte fayda var. Bunun üzerine işte beyaz uzun rok atıyor. Beklendiği üzere. ABD'yi de oynuyor Siyah yani diğer hafif taşını da oyuna sokuyor. Oyun gelişime devam ediyor. Bu pozisyon Najdorf'un başka bir başlangıç noktası sayılıyor. Kuramcılar beyaz ile siyahın en iyi planları için bir düzine veya daha fazla hamle düşünmüşlerdir. Önümüzdeki yıllar boyunca da bu konu tartışılacak gibi duruyor. Bir dengenin kurulduğunu söylemek pek mümkün değil. İki tarafın da avantajları var. Sadece pozisyonun iki tarafa da güzel kazanç fırsatları sağladığını söyleyebiliriz. Şimdi bu Najdorf'un ana devam yolu, Najdorf varyantı ana devam yolu bu şekilde. Ancak bu video biraz kısa oldu. O yüzden klasik varyantı da gösterelim. Klasik varyant tabii şu ana kadar incelediğimiz Sicilya varyantlarında siyah B8'deki atını oyuna sokmayı erteliyordu. İki atını da açılışın başında oyuna soktuğunda bunu klasik varyant olarak değerlendirebiliriz. Elbette göreceğimiz gibi pozisyonlar hayli dönüşümsel. Oyun şöyle başlıyor. Tabii ilk önce bunun için 5. hamlesine geri gelmemiz gerekiyor. Ya da en başa gelelim. En baştan hızlıca oynayalım. İşte E4, C5, at F3. Ardından D6. İşte bu piyonlar kırışıyor. F6, at F3, D6, D4, C çarpı 4, at çarpı 4, at F6. Yani şu. Ve at C3 hamlesinin ardından evet, sıra geldi 5. hamlede siyahın hamlesine. 5. hamlesinde siyahın hamlesi at C6. Klasik tarzda siyah atını en saldırgan olacağı kareye yerleştiriyor. Bu şekil görüldüğü üzere başlangıç pozisyonunu gösteriyor. Şimdi beyaz ne yapacağına karar vermeli. Fil E2 oynarsa, yani işte şu hamleyi yaparsa siyah da E6 ile Scheveningen'e dönüşerek kere saldırısından kurtulabilir. Veya siyah G6 ile ejderhadaki Yugoslav saldırısından kurtulabilir. Ya da siyah pozisyonun özelliklerini değiştirip tamamen farklı varyantlara da geçebilir. Burada fil E2 hamlesinden devam edelim. Fil E2, E5, yani şu. Bu görünen pozisyon siyahın 6. hamlesi Boreslavsky varyantı olarak adlandırılıyor. Siyah D5 karesinde bir zayıflık oluşturuyor ama niyeti D6 D5 oynayarak geri kalmış D6 piyonunu sorununu yok etmek. Oyun şöyle de ilerleyebilir. At B3, yani Şu. Ardından fil E6. Yani şu şekilde fil E6, fil G5, fil E7. Her iki tarafta rok hazırlanıyor ve her iki tarafta karşılıklı olarak roklarını atıyor. Evet. Kafa karıştırıcı stratejik bir mücadele olsa da beyaz avantajlı sayılır. Aslında çok da kafa karıştırıcı olduğu da söylenemez. Açık. Eğer beyaz bu hamle dizisinde 6. hamlede fil E2'de tatmin olmamışsa fil C4 oynayarak Scheveningen varyantındaki Fischer saldırısına yönelebilir. Siyah esnekliğini biraz kaybeder çünkü B8'deki atı bağlamıştır. En baştan itibaren söylemek gerekirse de beyaz işte E4, C5, at F3, D6, D4, C çarpı D4, at çarpı D4, at F6, at C3, at C6 hamlesinden sonra 6. hamlesinde fil E2'den tatmin olmamışsa fil C4 oynayarak Scheveningen varyantındaki Fischer saldırısına yönelebilir. Tabii siyah esnekliğini bir nevi de olsa kaybetmiş olacak. Çünkü B8'deki atı bağlamış olacak. Gelecek videoda klasik varyantın Richter, Rauzer saldırısından bahsedeceğiz. Sonra da Sicilya savunması E6 varyantı devam edeceğiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.